Evet. İkinci yayınımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün Pax History oynayacağız yayında. Zaten az evvelki yayını bitirmeden evvel söylemiştim oynayacağımızı. Ee, ona başlayacağız. Hmm, şuradan analizlere girelim. Evet arkadaşlar, Pax History'ye başlamadan evvel bir iki dakika e, yayını şey yapacağım. Daha sonra girip buradan başlayacağız oyuna. E, vuhu demiş. Arkadaşlar aleykümselam, hoş geldiniz. Direkt moderatörler geldi. Herhalde moderatörlere bildirim erkenden gidiyor. Yayın vakti demiş. Aleykümselam Metin Lord, hoş geldin. E, Halil Yavuz, Alper, e, Yusuf Kamış hepsi geldi burada. Hepsi buradalar. Selamünaleyküm demiş. Aleykümselam. Bak bu sefer selamını alıyorum. Sen demiştin ki bana siz hiç selam veriyorum almıyorsunuz demiştin. Bak şu an alıyorum. Abi iyi misin demiş. Az evvelki gibi iyiyim. Bir kısa bir ara verdik. Pax History'ye başlayacağız arkadaşlar. Ee, abi aga R P yapmayı unutma. R P'siz zaten oynayamazsın oyunu. Ben Pax History hakkında bilgi sahibi değilim. Siz bana öğreteceksiniz oyunu. Baştan söyleyeyim. Ee, şöyle de bir e, şey yapayım. Abone olup like atmayı. Abone değil hadi. Abone neyse de. Like atmanız önemli. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar hemen like'ları alalım. Bunu kenara alıyorum. Pax History'yi de bu şekilde e, aynen. Tamam, şu an kamera ayarı da herhalde iyi değil mi? Hı. Tamam aga ben yardımcı olurum biraz da olsa demiş. Ee, abi ben de değilim demiş. Mobilden oynanıyor mu bu oyun? Mobilden oynanıyor. Arkadaşlar şimdi Pax History'ye başlayacağım. Modern Day'de başlıyorum. Yani modern dünyada başlıyorum. İngilizce bir şekilde başlıyor herhalde. Türkçe değil. Ee, şimdi e, ben burada neyi seçmeliyim? Bunu bana söyleyin. Ben burada neyi seçmeliyim arkadaşlar? Yani normal, very easy var, en kolayı var, <laughs> impossible var. A I kalitesi var, max diyebiliriz, pro diyebiliriz. Falan filan işte. Ee, şu A I'ya tıkla ücretsiz var demiş. Ee, hangisine? Bu şey mi lan? Para mı alıyor lan bizden? Normalde de demiş. Tamam normal diyorum. Ee, normalden başladılar. A I'da neyi seçiyoruz arkadaşlar? Max falan seçsem ne olacak? Yani para mı ödüyoruz? Bilmiyorum ki. Bu A I kalitesinde ne demeliyiz? Abi vallahi ben bilmiyorum diyorum. Oğlum kimse Pax History'yi bilmiyor. Ben de bilmiyorum arkadaşlar işin kötü yanı. Neyse bir like'lar alalım yayına. sekiz beğeni var yayında. Bir like'ları alalım yayına abi. Pro demiş. Tamam pro diyeyim de para falan ödemeyelim lan. Bak Türkçe'ye çeviriyorum bir. Abi Pro'yu seç demişler. Para alıyorsun. Ha para alıyorsun. Tamam anladım. Sen bir ilerle öğreniriz demiş. Tamam creating your game diyor. Pax History'ye başlıyoruz. Oğlum güzel oyuna benziyor biliyor musun? Ama bu paralı değil ya. Bu şey herhalde.
Ne diyorlar? Ee, ben ilk defa gördüm. Para Allah Allah, neyse. Ee, start playing dedim ve oyun başladı arkadaşlar şu anda. Ee, oyun başladı, biraz kasıyor tabii. Patates bilgisayar olduğu için dediğim gibi. <laughs> Neyse. O patates bilgisayar muhabbeti şeyden geliyor. Shorts attım. Patates bilgisayar diye bir shorts attım. Kaç izlenmiş biliyor musunuz? Biraz izlendi çünkü o video. İçeriklere giriyorum. Ee, iki bin, e, üç bin üç yüz izlenmiş. Ee, oradan geliyor o muhabbet yani. Neyse arkadaşlar, like'ları alalım, bir beğenileri. dokuz beğeni var. Ee, bir on on beş beğeni yaparsak. Ee, şimdi aşağıda uzun... Ha arkadaşlar, şimdi ben burada ne yapmalıyım? Manavdan mı aldım P C'yi? Biraz öyle oldu. Arkadaşlar ben burada ne yapmalıyım? Şimdi Türkiye Cumhuriyeti ile başladık. Türkiye Cumhuriyetimizle başladık. Ne yapmalıyız? Ee, abi ülkelerle konuşabileceğimiz bir oyun. Ya onları biliyorum arkadaşlar. Ülkelerle konuşabiliyoruz vesaire ama e, bizim bir oyuna başlamamız. Abi anlatayım demiş. Arkadaşlar şu an ne yapacağımız hakkında en ufak bir fikrim yok. En ufak bir fikrim yok. Bana öğretin abi. Ee, yani bak burada Greece falan. Bunlara yazı yazabiliyoruz. Diplomasi açabiliyoruz. Abi ülkelerle konuşmak çok para yiyor. Ha sıfır sıfır kırk paramız var. Burada ülkende ve dış dünyadaki sorunları çözeceksin. Sol alttaki chat kısmından ülkelere Türkçe bir şekilde yazabilirsin. Türkçe bir şekilde yazabilirim. Yani buradan girdim. Ee, buradan Kuzey Kıbrıs'a gir mesela. Ee, bunların ne diyor? Open diplomasi diyor. Ha bu. Ha chat açıyoruz. Tamam bak Kuzey Kıbrıs'la chat açtım. Ne yazalım arkadaşlar? Ee, abi gram para kalmamış, oynayamazsın. Ya pro açtık ya, ondan oldu ya. Abi riskli oyna, tek savaş ilan ederse herkes tarafından yapılan bir koalisyon. Sağ yaz demiş. Yok. Arkadaşlar Kuzey Kıbrıs'a ne yazalım? Bir şey yazalım abi. Bu arada Ermenistan'a bak Nahçıvan'ı vermişler. Bunu beğenmedim bu oyunu. Neyse Kuzey Kıbrıs'a bir şey yazmamız lazım. Ben de öğreneceğim sen ne diyor. Kuzey Kıbrıs'ı bence Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlamayı dene. Ee, tamam. Ee, Türkçe yazıyoruz değil mi? Türkçe yazıyoruz değil mi arkadaşlar? Onu bir sorayım. Türkçe yazsam e, okur mu? Yoksa İngilizce falan mı yazmamız lazım? Birleşmeyi teklif et demiş. Evet diyorlar. Tamam. İlhak talebi yollayalım mı direkt? İlhak talebi yollayalım mı? Merhaba Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti. Ee, merhaba Kuzey Kıbrıs. Ee, yazalım. Biliyorsunuz ki bundan tam ee, elli bir yıl önce Sizi ee, biz kurtardık. Ben bunlara ilhak talebi yollayacağım. Bundan tam elli bir yıl önce siz, biz sizi kurt-, sizi biz kurtardık ama siz bizi dinlemeyip bizi dinlemeyip ee, kendi bağımsızlığınızı ilan ettiniz. Türkiye Cumhuriyeti olarak bu durumdan rahatsızız. Biz kurtardık. Arkadaşlar ben yazacağım ya. Türkiye Cumhuriyeti olarak ee, rahatsızız. İç ve dış işlerinde her ne kadar ortak hareket etsek de etsek de artık Akdeniz'de Türk egemenliği kurabilmek için kurabilmek için tam hakimiyete ihtiyacımız var. Abi yazma diğer ülke gider demiş. Tamam bekle. Yaz, ben yaz arkadaşlar şöyle ben yazacağım. İlhak talebi yollayacağım. İlhak etmek istiyorum sizi diye. Ee, artık ne olursa olsun. Var. Ee, doğrudan ülkenizi dur. Doğrudan bize katılmanızı talep ediyoruz. Bak darbe marbe deniyorlar, anladın sen ha. Ülkede darbe olabiliyor, bunu biliyorum. Yani ülkede darbe yaşanabiliyor e, oyunda. Arkadaşlar gönderiyorum bak. Bayağı bir şey yazdım. Gönderiyorum. Hazır mısınız? Gönderiyorum. Hazır mıyız? Gönderiyorum. Abi hayır demiş. Tamam diyorlar. Parasız oynamak için bana sor demiş. Nasıl oynayacağız kardeş parasız? Ya bu arada Ata Güngör sen banlı değilsin. Açık senin banın. Neyse evet demiş. Attım tamam. Sayın Türkiye Cumhuriyeti temsilcisi, bağımsızlığımızın ilan edilme sebebi Kıbrıs Türk halkının kendi kaderini tayin etme iradesidir. Sizin desteğiniz bizim için hayati olsa da tam hakimiyet talebinizi kabul edilemez. Mevcut işbirliğimiz Akdeniz'deki çıkarlarımızı korumak için yeterlidir. Birleşmek yerine mevcut yapıyı güçlendirerek tam bir dayanışma sürdürmeyi teklif ediyoruz. Demiş. Ne diyeceğiz? Abi para gitti demiş. Para gitti evet. Paramız azalıyor. sıfır sıfır otuz bir. Paranın dörtte biri gitti. Çıkarma at demiş. Ee, para çok iyi demiş. Ya tamam paraya, paraya taktınız arkadaşlar. O light yaparız yapay zekayı. Paradan sıkıntı açık yani para harcamaz. Ee, birlikte Kıbrıs'ın tamamını alalım. Arkadaşlar ben burada ne yapmalıyım şimdi? Sol altta büyüteç var. Oradan A I'yi değiştir. Ha yok ya. Vasal olsun.
Ee, tamam ben şeyi isteyeceğim arkadaşlar. Ben Kıbrıs'tan vazgeçtim. Ee, bu arada bunun sonuçlarını görmek için bir hafta geçebiliyoruz herhalde değil mi? İki, yani bir hafta, aynen bir hafta geçebiliyoruz. Galiba. Evet, dünya ayağa kalktı. Sizin de söylemiş olduğunuz üzere Türkçe'ye çevirelim şuradan. Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs üzerindeki tam egemenlik talebi reddedildi. Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti diplomatik bir görüşmenin ardından Türkiye'nin tam ilhak talebini kesin bir dille reddederek kendi kaderini tayin hakkına sahip olan bağlılığını yineledi. Mevcut işbirliği modelinin Türkiye'nin Akdeniz'deki çıkarları için yeterli olduğunu vurguladı. Bu red iki Türk devleti arasındaki ilişkilerde potansiyel bir sürtüşmeyi işaret ediyor. Potansiyel değil, net anlamda sürtüşüyoruz kardeşim. Ee, yalnız aynen bir Ocak iki bin on altı herhalde şu an değil mi? Zamanı e, dur yani zaman duruyor herhalde değil mi şu an? Abi NATO kınayacak demiş. Seri başlamadan bitti demiş. sıfır sıfır on beş paramız var arkadaşlar. Bitti bizim para. Arkadaşlar şimdi ne yapmalıyım, ne öneriyorsunuz? Tamam, Kıbrıs'ın egemenlik şeyi reddedilmiş. Ee, ben de Kıbrıs'a yazacağım ki o zaman kardeşim Birleşik Krallık üslerini kapatın falan mı yazsam? Bak burada United Kingdom var. Ben bundan da rahatsızım. Ee, <laughs> Ayşe'yi tatile gönder demiş. Para desteği isteniyor mu? Ya para desteği isteniyor mu ya hakikaten? Arkadaşlar oyunda para desteği var mı? Gidip Azerbaycan'dan para isteyeceğim. Var mı öyle bir şey? Arkadaşlar para desteği varsa ben Azerbaycan'dan para desteği isteyeceğim. Haberiniz olsun yani. Şuradan gideceğim ve para desteği isteyeceğim. Ee, abi sol üstteki üç noktadan A I'yi değiştir. Ee, A I'yi ya A I'yi şu şuradan değiştiriyorsun. Herhalde. Ha yok lan. Ya şuradan bir yerden A I değiştiriliyordu evet. Ee, para desteği yok demişler. Ee, arkadaşlar şimdi ben e, şu parayı arttırmanın bir formülü yok mu? Ee, ikinci tura geçtik bu arada. Evet, dünyada ikinci turda herhangi bir değişiklik yok. Abi Mısır'la konuş, Ferah sınır kapısı için Filistin kurtulsun. Bize ne Filistin'den kardeşim, ona para mı harcayacağım ben? Ben Kıbrıs önemli şu an. Ben, ben buna para harcamam. Yani Kıbrıs'ı falan. on iki adalar falan. Yani şuralar falan. Ee, şimdi Yunanistan'a falan yazalım ya bari. Ee, ikinci Pax History yok yok. İkinci Pax History değil. Var, ücretsiz oynamanın yöntemleri var demiş. Birinci yeni e-posta aç demiş. Abi sen ne diyor lan abi Batum. Birlikte Kıbrıs'ın tamamını demiş. Arkadaşlar ben ee, İran'a, gerçi İran da çok güçlü olur ya. İran'a desem ki Tebriz'i ve çevresine özerklik ilan edin.
Abi Kıbrıs'a ya sütün ya suyun de demiş. Ya tamam, Kıbrıs'ı taktınız kafaya. Madem bunlar istemiyor da ben o zaman diyeyim ki Güney Kıbrıs'a biraz daha operasyon yapalım diyelim bari. Yok ya, dünya ayağa kalkar. Halep diyorlar abi, her yerden şey geliyor. Ben bu oyunu çözemedim. Arkadaşlar şöyle yeni bir oyun gireceğim ben şimdi. Yeni bir e, yeni oyun derken çıkıyorum. E, tekrar gireceğim. Zaten bir şey yapmadık yani. bir Ocak iki bin on altıdan e, zamanı şey yaptık. Modern dünyaya tekrar gireceğim. E, ve şu para gitti bizde ya. Paramız bitti arkadaşlar. E, bir tur dayanmaz bu para demiş. Ya arkadaşlar parayı nasıl nasıl para kazanacağız yani, ben onu çözemedim ama. Farklı oyun geç, bu para dayanmaz. Ee, arkadaşlar sıfır sıfır on beş falan var. Tam hesap gerekli diyor ya. Ne diyor? Aa, tam hesap açarız ya. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar bekleyin bir. Tam hesap açıyorum. iki dakikalık iş. Sıkıntı yok. Ee, abi ücretsiz oynamanın yolu var demiş. Ee, sen benim yorumlara niye bakmıyorsun? Sen ne yazmışsın? Irkçısın demiş. Evet. Gurur duydum demiş. Evet. Evet. Doğrudur. Abi video aç öğren. Yok yok, ben biz beraber öğreniriz arkadaşlar. Ee, ondan sonra bin para gelecek demiş. Arkadaşlar e, bana yani ben açtım e, ama bin para falan gelmedi. Bir dakika. Like atalım chat demiş. Arkadaşlar valla Pax History güzel oyun. Ha, günlük tokenlar falan. Arkadaşlar bana biraz para verdi. Ee, şöyle göstereyim. sıfır iki yüz on beşlik bir param var şu anda benim. Ee, Age of History'e gir. Abi şu oyunu bir deneyelim. Beğenmezsem Age of History'e girerim. Yani güzel oyun çünkü. Ee, modern dünyaya geri dönelim. Abi yan hesabım var mı? Yan hesap yok ya. Bu. Türkiye'den devam edeceğim ben. Hiç şey yapmayacağım. Yetmez demiş. Arkadaşlar bizim hiç paramız yok ya. Şöyle ben ışık. Ben arkadaşlar ee, şey yapacağım. Zorluk seviyesinde kolay yapacağım. Gerçi yok ya, normal de ya. Kolay da iyice kolay olur yani. Arkadaşlar şuna diyorum ki az az para e, tüketsin. Hatta ücretsiz falan diyor baksana, ama bunlar da dandik oluyor ya. Ee, ne diyor? Deneysel, deneysel, deneysel. Ee, bunlar deneysel. Ee, Grok biraz bedava. Polaris Alpha'yı mı seçeyim? Hangisini seçeyim? Hangi yapay zekayı seçelim abi? Arkadaşlar hangi yapay zekayı seçsek? Özgür aç demiş. Şu. Bu mu? Dandik olsun, beleş olsun, zaten her gün girdiğin iki yüz para veriyor. iki yüz veriyor mu lan? Polaris Alpha güzel demiş. Tamam lan, Polaris Alpha'ya giriyorum.
Bu şimdi Polaris Alpha bedava. Yani herhangi bir para harcamayacağız. Arkadaşlar şimdi baş ilk izlenimimi söyleyeyim. Ben Pax History güzel ama bu limit olmasa daha güzel olur. O yüzden ben Age of History ikiyi daha çok seviyorum. Buna kanaat getirdim. Ee, ama o da olur yani. Abi iki yüz dayanmıyor ama demiş. iki yüz dayanmıyor. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Ben şu an tekrar sıfırdan girdim. Dünya sıfır şu an. Ee, Türkiye olarak oynuyoruz. Ee, C T R L P'den istemlere bakabiliyoruz. Ee, ha aynen. Bunlar basit ya. Bunlar boş, boş işler. Limit kalktı artık demiş. Nerede? Ha şeydeki limit kalktı. Rengi bordo yaptı demiş. Onu yapabiliyoruz mu lan hakikaten? Arkadaşlar renk değişimi yaptırabiliyoruz mu ya? Ben Kuzey Kıbrıs'a beyaz falan yaptırayım mesela. Azerbaycan'a yeşil yaptırayım. Ne bileyim yani. Oluyor demiş. Harbi mi lan? Tamam Kuzey Kıbrıs gel bakayım sen. Ee, sana saldırı falan. Saldırayım mı? <laughs> Yok ya hiç saldırmaya gerek yok. Ben Age of History mantığıyla bu ne? Mesaj geliyor ya bakayım. Ee, mesajlara bakamayacağım. Dur sessiz alayım telefonla mesaj gelmesin. Ee, hayır maalesef demiş. Oluyordur ya. Ee, de biz nereden chat açıyorduk? <coughs> Dur Kıbrıs e, Republic. Heh. Bu ne lan, uygulama hatası verdi. Arkadaşlar ne dandik oyun ya. Uygulama hatası falan verdi baksana. Kosova'da askeri üs kursak. Ee, lan bu yine aa bir yetmiş beş verdi lan. Aa bin yüz yetmiş beş. bin yüz yetmiş beşimiz var arkadaşlar. Ee, Kayra sağ demiş. Aleykümselam. Arkadaşlar şimdi ben buna nasıl sohbet edeceğim ya? Arkadaşlar ben buna nasıl sohbet edeceğim ya? Ben Kıbrıs'la sohbet etmek istiyorum. Şu anda Kuzey Kıbrıs'la açık diplomasi diyorum. Tamam, sohbet et. De baksana yine hata veriyor oğlum. Bu ne dandik bir şey ya. Ben gider Age of History iki oynarım. Yani normalde. Ama ya şunu da çevirme ya. Kapat bunu, devre dışı bırak ya. Sayfa İngilizce değil. Arkadaşlar şunu kapatmak istiyorum ben. Uzantılardan. <laughs> Bu ne oğlum ya? Kafa karıştırdı. Opera var ise aç abi. Yok, opera yok ya bende. Opera olmadığı için zaten. Ben şu an herhalde Türkiye'yim değil mi? Haliyle evet. Türkiye'yim.
Ya biz gidelim Kosova'ya askeri üs kuralım ya, gel. Open diplomasi diyeceğim. Kosova'yla bak yine basacağım, yine hata verecek. Ha yok lan, hata vermedi. Türkçe yazıyorum. Ee, en iyisi Age of History iki demiş. Age of History iki başkadır. Neyse, Kosova'da askeri üs kuracağım. Merhaba Kosova. Ee, seninle seninle Avrupa sen Avrupa'da ilişkilerimizin olduğu, e, ilişkilerimizin çok iyi olduğu tek devletsin. Bu yüzden e, hem seni savunmak hem de kendi varlığımı arttırmak için ülkende askeri üs kurmak istiyorum. Askeri üs kurmak istiyorum. Kabul ediyor musun? Cevap verecek şimdi. Bayağı kolay demiş. Ee, ne demiş? Yunus oyunda saldırmak kolay değil demiş. Yunus ne diyor ki? Rusları da arkana al. Kosova'ya saldır. Oha, Rusya'ya da saldıralım. Amerika'ya da saldıralım. Bosna var abi, ne tek devlet demiş. Bu ne lan? Polaris Alpha hata verdi. Abi dünyanın en dandik oyunu ya. Pax History denilen oyun dandik. Yani ben buraya Hi Kosova yazsam ona da hata verecek bak. Bak şimdi seyret. Hi Kosova yazacağım, hata verecek. Hata verecek. Abi sal sal ya demiş. En iyisi Age of History iki bu oyun neymiş demiş. Hakikaten ya herkes şunu oynuyor diye ben de dedim oynayayım. Arkadaşlar herkes oynuyor ya, ben de oynayayım dedim ama dünyanın en dandik oyunu. Normalde böyle değil. Senin bilgisayar patates, özür demiş. Abi en iyisi Age of History ikide İtalya serisi yap demiş. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ee, şimdi herkes Pax History oynuyor biliyorsunuz. Ee, herkes şu sıra Pax History, Pax History. Yani nereye baksan Pax History. Ama bu Pax History dünyanın en dandik oyunu, en balon oyunu. En balon oyunu yani. En balonu ya. Yani Age of History ikinin klasiği böyle modsuz. Vanilla Age of History iki bile buna bin basar yani. Bir Hearts of Iron dört buna bin basar. E U beş çıktı mesela. E U beş buna bin basar. E U beş. Demiş ki tarayıcı oyunu e, patates P C olsa ne değişir? Ha, tarayıcı oyunu abi. Tarayıcı oyunları, tarayıcı oyunları dandiktir zaten. İnternete bağlı oyunlar dandiktir. Bunları ben size söyleyeyim. Pax History'de değil mi? Hatta e, şuraya da başlığı da değiştiriyorum. Dünyanın en dandik oyunu Pax History diye başlık atıyorum yayına. Ee, <laughs> bugün yayınımı e, noktalayacağım arkadaşlar. Dünyanın en dandik oyunu denemiş olduk. Hiç beğenmedik. Herkes balon gibi şişiriyor bu oyunu. Herkes balon gibi şişiriyor. Biz hiç beğenmedik. Biz Classic Age of History ikiden devam edeceğiz. Ee, biz Kecoin Gamer ailesi olarak chat'tekilerin de birçoğu öyle herhalde. Hiç beğenmedik oyunu. Ee, bu yarın da Age of History iki hakkında yarın hangi ülkeyle dünya fethi yapalım diye, yani şimdi Kırım Hanlığı ile yaptık. Ee, ondan önce Almanya Sosyalist Cumhuriyeti ile yaptık. Türkiye ile bir şeyler denedik. Ee, Osmanlı İmparatorluğu ile oynadık. Yarın içinde hangi devletle dünya fethi yapalım diye bir anket açacağım şeyden, topluluk kısmından. Ee, topluluk kısmından o anketimi açacağım. Ee, ona oy verin, vermeyi unutmayın topluluk kısmından açacağım ankete. Yarın akşam ee, güzel bir ee, şey yapacağız, yayın yapacağız. Bu arada demiş abi token'ım bitmiş o yüzden çalışmıyor demiş de bin yüz yetmiş beş yani bir de ücretsiz A I aldım, ona rağmen çalışmıyor. Patates. Ee, olay bundan ibaret. Yarın akşam Age of History ikide görüşmek üzere. Timur İmparatorluğu serisine de devam ediyoruz. Dördüncü bölüm gelecek. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın.